Selamünaleyküm <clears throat> arkadaşlar. Ben ustanız İsa Aslan. Şu anda telefonumuza ikinci kez diğer telefona bunu takalım. Yani Galaxy, Samsung Galaxy A otuz altının camını, koruyucusunu, temperli camını Sony Xperia X A Ultra ya takalım arkadaşlar. Bu. Şimdi arkadaşlar şöyle göstermek gerekirse. Evet, şimdi ustanız ikinci telefona takacak. Arkadaşlar bu telefondan iki tane yaptık. Neden? Çünkü telesekreterli telefon. Değerli arkadaşlar, telefon reklamı yapmıyoruz. Telefon üretilmiyor. Yok zaten. İkinci eli bile piyasada nadir. Çok nadir bir cihazdır. İkinci eli bile yok. Şimdi değerli arkadaşlar, ee, bu ikinci telefonumuzun da yapıştırmaya başlayalım. Yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle camımızı daha önce bir sildik. Fakat her birkaç dakikada bir toz gelir. Zaten tozlu ortamlar buralar neredeyse biraz. Şöyle gösterelim. Tekrar tekrar silmekte fayda var arkadaşlar. Tekrar tekrar siliyoruz. Önce şu ıslak kısmıyla sildik. Sonra kuruladık. İyice sildik. Hele şu e, kamera lens kısmını iyicene siliyoruz. İçeride kalacak çünkü artık orayı silme şansımız olmayacak. Üstünü kapatacağız. Şimdi bu temperli camla bütün, bütün telefonun bütün üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Bu da ikinci telefonumuz. Bunun daha bir çiziksiz olduğunu görüyorsunuz. Yani daha bir çiziksiz bir telefon. Böyle gördüğünüz gibi. Nasıl? Oo, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Öyleyse camı koruyalım. Camı koruyalım öyleyse. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu koyuyoruz.
Şimdi bu camımızı şimdi bu telefona uygulayacağız arkadaşlar. Kenarlarına iki tane şey yapıştırdık. Biraz daha kuvvetli olsun diye bu sefer koli bantından yaptım tutacağını. Yani tozu görmek lazım, böyle toz görünmesi lazım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir e, deneme yapıyoruz. Öncelikle konumunu şöyle belirleyecek şekilde. Konumu bu. Konumu bu. Konumu bu. Biraz gölgede kaldık. Gölgede kaldık. Gölgede kaldık. Böyle koyalım. Böyle koyalım. Yani ben görmekte zorlandım. Değerli arkadaşlar, ışık tarafını buraya getireceğiz. Hı. Çok iyi ya. Değerli arkadaşlar, biraz bundan bahsettik. Yani eskiye dönüş müdür bu, nedir? Tuşlu telefona dönen var. Arkadaşlar, ee, öncelikle ekonomik mesele, ekonomi meselesi. Yani üstü fazla parayı iki yüz, yüz milyonu, yüz bin lirayı, yüz bin lirayı boşa atacağına yersin daha iyi ya. Yerim o parayı daha iyi ya. Vermem ya. Siyoniste ya. Şimdi değerli arkadaşlar, bir de bunlar uyanıklık yapıyorlar. Telesekreter bilmem ne özellikleri için ayrıyeten abonelik ve para kazanmak istiyorlar. Biz o parayı onlara kazandırmıyoruz. Ne yapıyoruz? Telesekreteri donanımsal olarak kendinde bulunduran bir telefon olarak bunu kullanıyoruz. Yani telesekreteri donanımsal olarak var. Yazılımsal var. Bir şeyin donanımı varsa ona göre yazılım da var. Şöyle şak diyen, şöyle şak diye bırakacağız arkadaşlar. Şu anda tabii siz bunu rahat görmeniz için kameranın açısını düzeltelim. Kameranın açısını düzeltelim. Ya benim anlamadığım nokta, yanlış mı koyuyoruz? Ne yapıyoruz ya şeyi? Telefonu. Hı, böyle evet. Yanlış koymuşuz ya. Tamam böyle.
Birkaç toz gözüküyor. Bu tozu da hemen alalım. Bu tozu da hemen alalım ve hemen yapıştıralım. Yani son dakikaya kadar, son saniyeye kadar bunu e, silmek gerekiyor yani sık sık. Yani kapı kapalı, toz gelmesin diye. Bunu biraz daha çabuk yapıştıracağız. Evet, şu arkadaşlar, bunu şu. Bunu altına açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Koyduk. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi camımızın <clears throat> çok ince bir kertik kısmı var üstte. Kulaklık bölümüne getiriyoruz onu. Yani kulaklık bölümüne onu getiriyoruz. Tamam. Bu sefer ustanız elini hızlandırmış sanki. İyi mi? İyi mi? Güzel. Nasıl? Bu sefer çabuk taktık ha.
Nasıl? Kulaklık kertik bölümüne denk geldi. Güzel, güzel, güzel. Oranlaması güzel, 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 güzel. Güzel. Şimdi mesela hava kabarcıklı bölümü yavaş yavaş kendiliğinden kendiliğinden kapanmaya çalışıyor. Kendiliğinden kendiliğinden. Biz bastırmıyoruz. Kendi kendine kapanmaya çalışıyor. Yani üzerine bıraktık. Evet, görüldüğü gibi bu cam mesela orta kalınlıkta. Değerli arkadaşlar, orta kalınlık mı yoksa tam kalınlık mı? Yorum yerine yazın. Yani orta kalınlık diye aldık biz.
Yok yok, ben yapmam. Yani özel başkansa başka
Evet, şimdi bunu elimizle kendimiz şey yapalım.
Yani şöyle e, o yaptığım aslında bölümle alakalı olan e, yaptığım bilgiler çok kullanılıyor.
Yani köşeye doğru ittireceğiz yani. Şimdi evet, evet cam.
Abi sana söylersin ya. Sana söylersin ya. Sen neden abi aldı?
O kadar güçlü ya, şeyi yap, yırtıyor ya. Şimdi buradaki Hı. Ah böyle. Tamamdır. Evet, şimdi değerli arkadaşlar, kenar oranlarına baktığınız zaman şöyle şöyle bakın. Bakın nasıl? Yani kapatma oranı yüksek. Güzel. Güzel. Bunu biraz daha ovalayıp e, iyicene yerleştireceğiz. Böylelikle bu işlemde tamamlanmıştır. Tamamlanmıştır. Evet, bu şekilde de bu işlemde tamamlanmıştır arkadaşlar. Yani oranı güzel. Kapatma oranı güzel. Güzel, güzel. Nasıl? Kulaklık yeri burası. Gayet güzel. Biraz daha ovalayarak şu oturtturacağız lens yerini. Oturmazsa da idare eder, sorun değil. Evet, bu şekilde. Evet değerli arkadaşlar. Ustanız şu anda harika bir şekilde telefonu taktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uygun ebatı kendimiz ayarladık. Başka bir telefonun camını ayarladık arkadaşlar. Ee, bunu herkes bilmiyordu. Nasıl e, bunu bulduğumuz arkadaşlar, ebat konusundan e, body yazısıyla bütün telefonlara nasıl bak nasıl baktığımızı arkadaşlar size önceki bir önceki videomuzda anlattık, gösterdim arkadaşlar. Oradan bakın, onu da izleyin.
Evet, beğenip paylaşın arkadaşlar. Abone olun. Lütfen bizi desteklemeye devam edin. Sizin için faydalı içerikler üretmeye devam edelim arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Oo, harika oldu dostum. Güzel güzel. Ya bunu tehlikeden koruması önemli. Abi çok pahalı ya. Ek- ekran falan çok pahalı. Veya bir süre sonra yok yani. Korumak. Amacımız burada korumak. Şu sağda ve solda yanlardan hafif bir e, tam o, az bir e, kavisten dolayı alttaki altta kavis var. O kavisten dolayı az bir şey e, bir milim falan şey gözüküyor. Yani yapışmamış gibi gözüküyor ama onun hiçbir sıkıntısı yok. Hiçbir sorunu yok. Harika, süper. Süper, gerçekten süper. Güzel. Yani bunu bunu evet biz keşfettik arkadaşlar. Ben keşfettim, ben taktım. Bunu daha önce takan başka kimseyi de görmedim yani. O kadar forumlarda şurada burada yazmışlar. Dandik dandik ürünleri ne yolladılarsa onu takmışlar. Haliyle iyi olmamıştı arkadaşlar. Biz burada en iyisini yaptık. Evet değerli arkadaşlar. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Biz de sizlere yardımcı olduysak ne mutlu bize. Bizi motive ediyorsunuz. Motivasyonumuzu artırmanız için arkadaşlar, değerli arkadaşlar, desteğinize ihtiyacımız var. Faydalı videoları, içerikleri üretmeye devam edelim sizin için. Evet değerli arkadaşlar. Yani herhangi bir telefona arkadaşlar, telefonunuz iyiyse ona hiç üzülmeyin. Mutlaka uygun koruma cam bulursunuz. Benim yöntemimi kullanarak. Benim yöntemim nedir? Bir önceki videoda anlattım arkadaşlar. Yani başka telefonun boyutlarını ile karşılaştırıyorsunuz. Kendi telefonunuza yakın, en yakın boyutu buluyorsunuz. O boyuta göre aldığınız ekran koruyucu oluyor arkadaşlar. Yani karşılaştırıyorsunuz, çerçevesine bakıyorsunuz, yapısına bakıyorsunuz, kavis var mı yok mu bakıyorsunuz. Hani fazla kavisli bir telefonun e, temperet camını yapıştıramazsın. E, ama nano, esnek falan yapıştırabilirsin. Yani buna da esnek yapıştırılabilir ama ince kalır, zayıf kalır, telefonun ekranını korumaz. Bu daha iyi korur. Kenarlarda işte bir milim, bir buçuk milim falan gibi bir e, hafiften yapış, tam yapışmamış gibi gözüküyor. Ama önemli değil arkadaşlar. O zaten öyle kalacak. Çünkü orada bir kavis var. Kavis var. Hiç sıkıntı değil, sorun değil. Yani bu telefonu şimdi ben yere atsam bu telefonun ekranı kırılmaz yani o derece. Tabii onunla kim uğraşacak? Şimdi ben yeniden bir cam daha mı yapıştırayım? Veya yüzde bir de olsa bir kırılma riski olabilir. Onun için hiç öyle riskli denemeleri yapmıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Güle güle kullanıyoruz. Telefonumuzu güle güle kullanıyoruz. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Çok iyiydi ya. Hayırlı olsun dostum. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Yorum yerine yazın arkadaşlar, yazın. Bir hayırlı olsun deyin ya. Birbirimize hayır duada bulunalım arkadaşlar. Faydası olur. Ben bütün hepiniz için dua ediyorum. Allah cümlenizin işini hayırlı eylesin, rast getirsin, bereketli eylesin. Ben dua ediyorum. Siz de bana dua edin. Değerli arkadaşlar, duanızı, hayırlı duanızı beklerim. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi aldık. Aldık. Bu bu kadar. Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar bu kadar. Tamam. Kapımızı böyle örtük görürseniz arkadaşlar itersiniz, itersiniz içeri girersiniz. Yani kapımız kilitli değil arkadaşlar. Ee, kapımız genellikle böyle aralık da bırakıyoruz. Bırakmaya da biliriz. Amacımız nedir arkadaşlar? Dışarıdan hava kirliliği, e, gürültü kesilsin diye arkadaşlar. Gürültü geliyor, hava kirliliği geliyor, soğuk geliyor. Ceyran geliyor mesela, soğuk yapıyor. O sebeple arkadaşlar. O sebeple. Evet, itersiniz girersiniz arkadaşlar. Dahası gece, gece yarısı bile iş yaptırmak isteyen arkadaşlar bizde randevu kaydetmesi lazım. Numaramızı arayarak e, telesekreterimize kayıt bırakabilir. Web sitemizden randevu kaydı yapabilir. E, kayıt yapabilir. Yapsın daha doğrusu ve gece işlerinde de önce ödeme I B A N'dan istiyoruz gece için. Önce ödeme gelmesi şarttır. Burada da önce ödeme alıp işimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yani önce ödeme almamız gerekiyor. Bu işler zor işler. Geri dönüş olmayan işler. Ondan sebep e, arkadaşlar şüpheliye, e, tereddüte gerek yoktur. O sebepten önce ödeme alıyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, telefonumuz güzel oldu mu? Yorum yerine yazın arkadaşlar. Ustanın telefonu güzel oldu mu? Yerine, yorum yerine iki tane aynı telefondan iki tane. Evet değerli arkadaşlar, çift, yedek. Görüşürüz. Hoşça kalın.